İsmail Bey merhaba.
Merhaba Füsun Hanım.
Bugün bu sosyal medyanın üzerinde bir patlama yaratan karikatürcülerin telif hakkı olayını konuşacağız. Siz de yeni medyanın uzmanlarının önde gelenlerinden birisiniz Türkiye'de.
<laughs>
Kadir Has'ta dersleriniz devam ediyor. Nasıl gidiyor?
Vallahi iyi işte biraz şimdi yeni medya diye başladık ama bu artık yeni bir yaşam alanına dönüştüğü için işte bu kültür sanat şu anda konuşacağımız para, ticaret, iş, sosyal yaşam hepsi artık bunun üzerinden dönüyor. Yani bunu artık bir yeni bir medya mı demek lazım yoksa yeni bir yaşam alanı mı demek lazım? Bu dönüşümü konuşuyoruz aslında her konuştuğumuz şeyde.
Vallahi İsmail Bey, sizi ben 20 yıldır tanıyorum ki tanışmamız aslında Ericsson, sonra Turkcell.
Evet. Tabii.
Yani <clears throat> çok yönlü, bir kere Özgür Uçkan rahmetli için hemen vefatından sonra röportaj yapmıştık sizinle.
<chuckles> <unintelligible>
Kendisinin ne kadar çok yönlü olduğunu bana anlatmıştınız ama siz de aşağı kalmıyorsunuz.
Estağfurullah.
Yani bir yandan
Özgür Hoca'nın şeyini, yani Özgür Hoca'nın yolundan gitmeye çalışıyoruz diyelim sadece. Hep birlikte ama.
yani sadece <clears throat> yeni medyada değil, dediğiniz gibi blockchain ve Bitcoin konusunda da ülkenin en önde gelenlerinden birisiniz. Bu yüzden de size hep takdir ederim. Bugün ama şu sosyal medya üzerindeki olayı konuşalım. Çok enteresan. Bana bir veri merkezi sahibi gösterdi bu arada konuyu. Çünkü veri merkezlerine bir takım polisten şikayetler gitmiş ya da avukatlardan. O veri merkezlerinde biliyorsunuz web siteleri host ediliyor. O host edilen web sitelerinin şikayetleri önce veri merkezlerine gidiyor. Erişim engellemeler de biliyorsunuz. İnternet servis sağlayıcı ve veri merkezlerine gidiyor. Ben böyle haber aldım olayı. Önce size bir soralım. Nedir olay? Bir siz anlatır mısınız?
Şimdi önce tabii şunu söylemek lazım. Bu olayda hani bizim tartışacağımız şey işte şu karikatüristler şunlara dava açmış, onlar işte şöyle yapmışlar, işte yargıç şöyle karar vermiş, işte böyle şey yapmış falan gibi bir şey değil aslında bizim tartışacağımız. Onlar üzerinden ki burada kimin haklı ya da kimin <clears throat> haksız olduğuna da zaten yargı karar verecek, mevcut yasalar çerçevesinde karar verecek. Dolayısıyla biz aslında bunları tartışmıyoruz. Bizim tartıştığımız şey 21. yüzyılda sene olmuş 2020, hala kültür sanat düzeninde telif gibi ya da işte farklı modeller üzerinden bu döngünün doğru çalışıp çalışmadığı aslında. Yani burada işte hani asıl benim bu olaya biraz daha yakından bakmamı sağlayan işte bizim Uğur Özmen Hoca'nın başına gelenler üzerinden ki yani bu özellikle Uğur Hoca'nın şeyi üzerinden ne derler konusu üzerinden Uğur Hoca'yı, Uğur Hoca'nın avukatını, işte Uğur Hoca'ya dava açan Erdil Yaşaroğlu'nu ve onların avukatlarını da hepsiyle az çok tanışıklığımız var. Ancak bizim burada tartıştığımız şey onların kişisel yaklaşımları ya da şey değil, ne derler, bu davanın gidişi değil. Bizim aslında genelde tartışacağımız şey bu olaylar üzerinden, bu olaylar nereye giderse gitsin, toplumsal yaşamda yeni medyanın, internetin, dijital dünyanın hayatımıza bu kadar egemen olduğu noktada mevcut işleyişler üzerinden bu ne kadar devam ettirilir ya da devam ettirilebilir mi? Gerçekten sürdürülebilir mi? Ve burada aslında yeni yollar var mı? Yani
İsmail Bey, biz bunu müzik endüstrisi ve plak endüstrisinin ta 2000 yıllarında bu Napster'la başlayan, MP3'lerle başlayan olaylarda sonrasında Türkiye'de de ilk erişim engellemeleri yaptıran MÜYAP'la zaten yaşadık değil mi aynı olayları?
evet. Hı hı. Tabii. Yani sürekli yaşıyoruz aslında. Yani <laughs> siz de çok iyi biliyorsunuz ki Füsun Hanım, <clears throat> yıllardan beri şunu söylüyoruz. Hatta şöyle ilginç bir şey vardı. <clears throat> Şimdi hukuk belli bir yere kadar mevcut yasalar üzerinden şey yapar. Belli kişisel ya da işte kurumlar arası uyuşmazlıkları çözmeye çalışır. Fakat hukukun artık çağın gereklerine ya da toplumun gereksinimlerine yanıt vermediği noktada toplum tekrar bir araya gelir, ister parlamenter biçimde bir araya gelir, ister protestolarla bir araya gelir, farklı yönlerden seslerini dile getirir, duyurur. Ondan sonra bu toplumsal yaşam yeniden düzenlenir. Bu işte mesela ben kripto paralara giriş dersinde ilk olarak ne okuturum biliyor musunuz? Jean-Jacques Rousseau okuturum. Toplumsal Sözleşme, John Locke okuturum. Niye? Çünkü şu anda bu aslında yeni medya ile gelen şeyler bizim bu dijital dünya üzerinden insanlığı çok daha hakkaniyetli, adaletli ve meritokratik biçimde yönetişim yapma olanağı veriyor bize. Yeter ki biz bunu keşfedelim. Kültür sanatta da böyle, toplumsal yaşamda da böyle, medyada da böyle, iletişimde de böyle, her şeyde böyle. Dolayısıyla şimdi burada buna bu şekilde baktığımızda Bizim yapmamız gereken şey şu. Biraz daha geriye çekilip acaba bu toplumsal işleyişte nelere neden oluyor buna bakmak. Şimdi şeye bakacağız.
İsmail Bey, bir şey soracağım. Bu söylediğiniz çok güzel bir noktaya geldiniz. Jean-Jacques Rousseau'nun toplumsal sözleşme hakikaten çok önemli bir konu. Bizim Türkiye'de şu anda içinde bulunduğumuz siyasi durumdan bağımsız olarak dünyada da bu sosyal medya konusunda büyük biliyorsunuz tartışmalar var. Avrupa Birliği'nde de var, Amerika'da var asıl merkezi olan. Sizce bu toplumsal sözleşme tam olarak dünyada da anlaşılmış, yani bu yeni dünyanın getirdiği şeylerin tartışıldığı bir ortam var mı sizce de?
Bence tartışılmaya çalışıldığı ama seslerin duyulmadığı ya da herkesin aynı anda konuşmaya çalıştığı bir şey var, durum var. Ve şöyle söyleyeyim, asıl bu işi layıkıyla okuyabilenler diyeyim, daha geniş bir perspektiften okuyabilenlerin sayısı az. Zaten şu anda bütün dünyada hani insanlar interdisipliner düşünme becerisinden yoksun ve tamamen hani şu pandemi döneminde de gördük ki komplo teorileri ya da işte sahte haberler üzerinden bir kaos ya da kaotik durumlara teşne olduğu için ve bir sürüklenme içinde olduğu için insanlık bu hani kısa vadede çözülebilecek gibi bir şey değil. Hani bizim yaşımız yettiği için söylüyorum, uygar ya da çağdaş biçimde tartışılabilecek bunun bir ortamı yok şu anda. Asıl bence şey bu, sorun bu.
Bu siyasetçilerle mi ilgili?
Şimdi sadece siyasetçilerle ilgili değil, toplumlarla da ilgili.
Sizce?
Bakın bu aralar bu pandemi dönemi nedeniyle bizim Yasemin İnceoğlu Hoca ile Savaş Çoban Hoca'nın çıkartacakları editörlüklerini yaptıkları bir kitap var. İşte Pandemi, Medya ve İktidarlar diye bir kitap. Orada ben hani bir bölüm yazdım. O bölümde de aslında sosyal medya üzerinden aslında bu yankı odaları üzerinden nasıl kitlesel şeyler örgütlendiği ya da işte kitlesellik böyle komplo teorileri üzerinden bu 5G şeylerine, baz istasyonlarına nasıl saldırıldığı insanların ve bunların nasıl organik biçimde aslında geliştiğini şey yapan, ta insan benliğine dayanan benlik çatışmasından şeye kitleselleşmeye giden bir şey yazı kaleme aldım, makale kaleme aldım. Onu da tartışırız, ayrı bir konu ama şuraya şey yapacağım, çok uzatmadan şuraya döneceğim.
Evet, evet.
Şimdi eğer bir olgu toplumun genel yaşayışının önüne geçmiş ve buna ket vurmaya başlamışsa bu aslında hukuksal değil toplumsal biçimde tartışılmalı.
Şimdi buradan yola çıkarak bizim Serdar Kuzuloğlu'nun yıllar önce ta bu telif hikayesinde Radikal Gazetesi'nde, hala umarım internet sitesinde duruyordur, şöyle çok güzel bir pazar yazısını okumuştum. Amerika'da bu telif yasası, mevcut telif yasası üzerinden telif şikayetleri arttığında Amerikan Adalet Bakanlığı internet üzerinden indirmelerle ilgili 45 bin tane ifade çağrısı göndermiş çeşitli insanlara IP adreslerini saptamış. Sonra sayı 45 bin olunca şimdi bir anda durup düşünmüşler, ya 45 bin kişi böyle bir şeye karışmışsa bu işleyişte bir problem var. Hukuksal bir problem var. O işleyişlerin subpoena diyorlar ona, işte ifadeye çağrı diyorlar. Onların hepsini geri çekmişler ve demişler ki biz bu yasayı tekrar şey yapalım, tartışalım. Yani bu düzenlemeyi tekrar tartışalım. Orada sonuç ne oldu bilmiyorum ama Serdar burada benim hayatımda ışık açan bir şey ortaya çıkarttı. Yani aşağı yukarı 2002-2003 gibi yazmış olması lazım bu şeyi. Şöyle bir şey, bakın hep aynı noktaya gidiyoruz. Şimdi bir karikatürcü, yani iki tane karikatürcü gidip onlarca insana ya da yüzlerce insana dava açıyor ve bu davalarda haklı ya da haksız bir hak iddia ediyorsa ve bunlar sonucunda toplum işte sosyal medyadan sesini duyurmaya çalışıyorsa ve bu bir tartışmaya konu oluyorsa bunun gerçekten hani oradaki hukuk düzlemi değil ama bu hukuksal işleyişin toplumsal yaşama etkilerini biz tartışmak durumundayız. Bakın burada Uğur Hoca'nın örneği üzerinden olayı anlatayım. Şimdi bir pazar akşamı Uğur Hoca'nın İstanbul'daki evinin kapısı çalınıyor. Polisler geliyor. İşte Uğur Özmen orada mı diyor. Ve ne derler? İşte kızı çıkıyor. Diyor ki hayır yok. Hayırdır diyor. Ya işte onu ifadeye alıp götürecektik diyorlar. Ya pazar akşamı şimdi. Uğur Hoca zaten hepimizin bildiği işte Bilgi Üniversitesi'nde ders veren, doktorası, işte kitapları, işte <clears throat> yazdığı blogunda parasız pulsuz insanlara yaptığı yardımlar, CRM konusunda işte herhangi bir konuda bir şey sorduğunuzda verdiği cevaplar karşılıksız, şeysiz. Yani şu dünyada karşılıksız olarak ders notlarını bile açtığı ve bu ders notlarının üniversite hocaları tarafından da hani Uğur Hoca bazen kırılır, şey der, ya hiç olmasa bir ismimi geçirin der, para falan istemiyorum der. Çünkü para falan istemez zaten Uğur Hoca bunlar. Fakat şimdi Uğur Hoca'nın kapısına dayanan bir şeyde yazdığı 5000 tane şey üzerinden bir pazar akşamı tutup karakola götürülüp pazartesi sabahı savcıya çıkartılmak üzere bir nezarete tutulması en azından bu işleyişteki, bakın daha en başından bir sakatlığı şey yapıyor, gösteriyor. Şimdi ben sadece Uğur Hoca'yı biliyorum tanıdığım için.
Uğur Hoca gibi kaç kişinin başına geldi acaba bu? Sonradan olay işte gidiyor, şey yapıyor falan filan. İşte Uğur Hoca o gün tesadüfen orada değil. İşte şeyde şu anda Hendek'te işte pandemi nedeniyle o da yaşı gereği kendisini koruması gerektiği için ailesini o tarafta bir izole bir hayat yaşıyorlar.
Karantinaya girmiş.
Evet, izole bir hayat yaşıyorlar. Onun zorluklarıyla bir yandan baş ediyor. Bir sürü internet bağlantısı, uzaktan online eğitim verecek, öğrencilerine şey yapacak falan. Bunlarla baş ederken bir de işte mesela online eğitim sırasında yine şeyler geliyorlar, polisler geliyorlar. Hadi Uğur Hoca'yı götür, şey yap falan. Yani şimdi bakın bu işleyişte, yani bu sadece tabii bu davanın açılması nedeniyle değil ama bu işleyişin yarattığı zincirleme şeyler de var demek ki. Burada fikir sanat hakları mahkemelerinin işte bu işi ele alış biçimlerinden, bu işleyişin düzeltilmesinden başlayarak da yapılacak şeyler var ama onları bir kenara koyalım biz şimdilik. Ve şunu şey yapalım, konuşmaya çalışalım. Şimdi burada işte bu olayın büyümesi üzerine, ki bu olay sadece Uğur Hoca'nın da başında değil. Ben bir sürü forumda şeyde rastladım. Hani bu bir anda olay yayılınca ki işte şeye neden olan davayı açan karikatüristlerin işte Twitter'da trending topic olması nedeniyle işte Ekşi Sözlük'te yazılanları da hasbelkader okumak durumunda kaldım, ilgiliyim. Ve burada şunu gördüm. Şimdi birincisi her ne kadar Erdil Yaşaroğlu arkadaşlar işte karikatürlerimizi paylaşabilirsiniz, biz sadece ticari şeylere yapıyoruz dese de şimdi başta Uğur Hoca olmak üzere bunu sadece kendi işte şeyinde web sitesinde, blogunda ya da farklı noktalarda işte ya konuyu çok iyi anlatan şöyle de bir şey var diye paylaşanlar var. Şimdi hukuksal olarak belki bunlar da sakıncalı, bilmiyoruz. Yani hani şey, ama davacı tarafın, yani çok açık söylüyorum burada. Hani Erdil Yaşaroğlu'nun, Selçuk Erdem'in karikatürlerini keyifle izlerim. Paylaşmam ama keyifle izlerim. Yani hani telif şeyine neden olmamak için paylaşmam ama keyifle izlerim. Ama şimdi şöyle bir şey de acaba hak mıdır, reva mıdır? Şimdi kendileri diyorlar ki biz ticari olmayan hiçbir şeye şey açmıyoruz, dava açmıyoruz. Şimdi işte burada internetten de okuduğumuz kadarıyla onlarca iddia var. Şimdi ben bu iddialar içinde Uğur Hoca'yı yakından tanıdığım için Uğur Hoca'nın 10-15 seneden beri açtığı bu blogdan bir kuruş bile para kazanmadığını, tam tersine cebinden bir sürü para harcadığını biliyorum. Server'dan, işte oradaki yazdığı yazı için harcadığı emekten, işte oradaki tartışmalarından zaman ve şey olarak bir sürü şey yaptığını biliyorum. Ha, hukuksal olarak haksız da olabilir bu arada. Haklı ya da haksız da olabilir. Ben onunla da ilgilenmiyorum. Ama şimdi Erdil Yaşaroğlu, Selçuk Erdem ve Uğur Hoca birkaç kez aynı ortamda bulunmuş insanlar.
Yani hiç olmazsa hani bırakın resmi devlet hukukunu, insan olarak aralarında bir hukuk yok mu kardeşim? Ya bu kadar da bir şey. Uğur Hoca'nın şeyinde işte paylaşımlarında gördük. Orada aynı karede birkaç kere çektirdikleri fotoğraflar var. Yani şimdi burada bir insan olarak şey yapılmaz mı? İkincisi, madem ticari olarak şey deniyor ki bunların bazısı haksız da olabilir bu arada. Hani ticari kullanmıştır ama ticari kullanmadım kisvesiyle de şey yapabilir. Onlara da itirazım yok. Ama yani burada şöyle bir şey benimsenemez mi? Bir uyar kaldır diye bir şey konuştuk biz yıllarca, değil mi? Ha bunun kötüye kullanıldığı, bunun kötüye kullanıldığı durumlar da oluyor.
Kesinlikle.
Uyar kaldır deyince aklıma rahmetli Mustafa Akgül hocam geldi. Onun da çok kullandığı bir şeydi. Onu da burada Özgür Hoca ile beraber minnetle, vefayla yad edelim. Onlar da hep bu konularda çalışıyorlardı ama bakın şimdi bu toplumsal işleyişte artık her şeyin içeriğin son derece eskidiği bir şeyde bu şekilde işte bir model yerine ya da bu şekilde bir nazik bir takım şeyler yerine bunu bir iş modeli haline getirmek, bir ticari model haline getirecek noktaya taşımak acaba ne kadar doğru? Üstelik hani buyurun.
İsmail Bey, biz müzik endüstrisinde de bunu yaşadık. Yani yıllar önce MÜYAP Fizi'yi kapattı. Şimdi aynı MÜYAP Spotify eğer Türkiye'den giderse yandık yıkıldık, Türkiye'de de benzeri bir şey yok diyor. Yani demek ki biraz vizyoner de olmak lazım. Uğur Hoca ile ben de konuştum. Uğur Hoca şunu söyledi. Yıllardır Erdil Yaşaroğlu'nun sosyal medyayı en çok anlayan insanlardan biri olduğunu düşünürdüm. Ama bu olay anlamadığını düşündürtmeye başladı bana dedi. Şimdi ben de baktığım zaman, ben de biliyorsunuz internetin içinde kaç senedir bulunuyorum. Buralarda çok haklı bir şey söylediniz. Bir iş modeli haline sokulabilir. Yani karikatüristlerin telif hakkı olduğunu kabul ediyoruz. Haklıdırlar. Ama sizin de söylediğiniz gibi burada işler başka bir yere gidiyorsa bunu çözmek lazım. Bu kadar insanı mağdur etmek doğru bir şey değil. Üstelik burada bir de avukat olayı var. Yani avukatlarla da ilgili bir takım iddialar var.
Şimdi tabii işin o detayı biraz daha hukuksal ve hani ben sadece şu açıdan inceleyebilirim. En azından insani olarak çok şık bir ortama sokulmadıkları kesin dava edilenlerin. Yani bunun bile yarattığı bir tepkiyi bence hani ben hala Erdil Yaşaroğlu, Selçuk Erdem karikatürleri görmeye, onlardan keyif almaya devam ediyorum. Yani o yine beni şey yapmıyor, ne derler, etkilemiyor ve hani her ne kadar bu şey dolayısıyla, bu süreç dolayısıyla biraz hani açıkçası bende şey yarattı, biraz da kişilik olarak antipati demeyeyim de soru işaretleri yarattı.
Antipati.
Yani şöyle, Uğur Hoca'nın söylediğine şu açıdan katılıyorum. Aslında hani internet ortamını en iyi anladıklarını düşündüğüm insanlar da onlarda. Bu açıdan kafamda şöyle bir soru işareti oldu. İnternet ortamında doğru yolu bulamadıkları, yani doğru iş modelini bulamadıkları için ve gelirleri azaldıkları için acaba böyle kestirme ve biraz da insani noktayı törpüleyen bir şeye mi gittiler, yola mı gittiler diye de düşünüyorum. Ama hani bu hiçbir şekilde bu işin şık olmadığı noktasını ortadan kaldırmaz. Onu söyleyeyim. Yani hani şık ve insani değil. Hani şıkı da böyle biraz hani şey olarak kullanıyorum, nazikçe kullanıyorum açıkçası. Hani çünkü Uğur Hoca'nın başına gelenleri, orada gördüğü muameleyi dinlediğim zaman gerçekten hakikaten hani yapılmaması gereken bir şey.
Tatsız. Tatsız.
Haksız diyeyim ya da ne bileyim hani mağduriyet yaratılmış bir şey. Yani bu mesela bizim bildiğimiz Uğur Hoca acaba diğerlerinden nasıl şey yapılıyor? Şimdi bunun ötesinde acaba hani bizim konuşmamız gereken şey müzik endüstrisiyle beraber acaba doğru yol aranıyor da bulunuyor mu? Bulunmuyorsa neden böyle daha sert hukuksal ve şey yollara gidiliyor? Ya da işte bu hukuksal yollardan kazanılacak şeyler bir ticari model olarak hani artık biz hep böyle bu yoldan mı gidelim deneyecek. Şimdi bir tane vakada gördük. İşte müzisyenler de başlarsa, işte filmciler başlarsa, işte Kemal Sunal davalarını gördük geçen şeylerde ailesinin açtığı, işte başka şeyleri gördük falan filan. Ne olacak o zaman? Sosyal medyada en ufak bir şey paylaşan ya da işte bu paylaşım kültürü üzerinden Türkiye'de ve dünyada insanların böyle yarattığı bir kültür var. İşte birbirleriyle paylaşıp güldükleri karikatürler, paylaştıkları müzikler, şeyler. Bunlar üzerinden artık hepsi işte sanatçılar, bizim fikri mülkiyetimiz var. Biz istersek size, ben yıllar önce biliyorum İlhan Şeşen katıldığım bir siyaset meydanı programında şunu söyledi. Ben istersem kendi bestemin ıslığını bile çaldırmam dedi. Islığını bile çaldırmam. Yani sokakta yürüyorsunuz, siz ıslıkla çalıyorsunuz.
Bu arada İsmail Bey, bu Türk biliyorsunuz bizim de sonuçta telif haklarımız var.
Bunu bile çaldırmam dedi.
Türk İnternet.com'un. Türk İnternet.com'u yayınlamaya başladığım 2000 yıllarında başladık. 2002'lerde filan daha ilk başlarda bir telif hakları hakimiyle röportaj yaptık.
Ve ben o röportajda İlhan Şeşen'in söylediğine benzer bir cümle kullandım. Yani bizim yazılarımızı aynen kopyalıyorlar. Benim dava açma hakkım var mı diye sordum. Bu röportaj Türkinternet.com'da duruyor bu arada. Türkay Alıca isimli bir hakim, telif hakları hakimiydi. Şöyle cevap verdi. İnsanlığın doğuşundan beri ilham denilen şey birbiri üzerine katlanarak, yani siz bir şey yazarsınız, o yazdığınız şeyden bir başka kişi ilham alır. Yani bu bir parça tamamını aldıysa evet hatalı. Ama oradan iki paragraf, bir paragraf, üç paragraf bir şey alıp üzerine bir şey koyduysa, bir şey yaratıyorsa ki İlhan Şeşen'in söylediği laf son derece hatalı. Bana bunu gösteriyor.
Şimdi şunu şey yapıyorum ben. Bakın, şimdi 21. yüzyılda fikri mülkiyeti tartışmamız lazım bizim bir yandan da. Şimdi normalde siz bir dünya üzerinde bir coğrafyadan bir arazi aldığınızda, onun üzerine ev inşa ettirdiğinizde, şey yaptığınızda bunun öncelikle bir satın alma bedelini alıyorsunuz. Ondan sonra ona işte orada hakkı olan devletlere, belediyelere, şunlara bunlara her sene para veriyor musunuz? Ve bunun adı da mülkiyet mi?
Aynen.
Ha, şimdi peki fikri mülkiyette ki bu ilişki neden tersine çalışıyor? Biraz bunu konuşalım. Bakın şimdi fikri mülkiyette dünya üzerinde diyelim müzisyenleri konuşalım. Islık çaldırmıyor diyelim. O ıslığın dizildiği nota dizisini ilk bulan ne yapıyor? Alıyor ve kendine şey yapıyor, tescilliyor. Bunun için ne yapıyor? Sadece noter parası ödüyor. Peki sen bunun için devlete benim verdiğim gibi ev, araba vergisi veriyor musun? Ya da şey yapıyor musun? Burada işte toprak vergisi veriyor musun? Şey yapıyor musun? Şimdi bütün bunlar tartışılır. Ama burada ne diyoruz? Bunu engelleyen ne var fikri mülkiyette? Yaratıcılık var değil mi? O yaratıcılığa ket vurmamak için bunları, iş modelini Kraliçe Victoria'dan başlayarak aslında buradaki o telifi demişler ki bunu insanların yaratıcılığını şey yapmayalım, ne derler? Ket vurmayalım, öldürmeyelim ama bir yandan da buna belli bir süre koyalım ve bu sürenin sonunda toplumsallaşsın bu.
Öldürmeyelim.
Orada mesela ilk konulduğu zaman 1700'lerde Kraliçe Victoria döneminde yazarlara 30 yılmış bu. Sonradan film endüstrisi şey falan derken bu 100 yıla çıktı. Şimdi de 120 yıla falan çıkartılması düşünülüyor. Şimdi işte bu Özgür Hoca ile yaptığımız tartışmalarda hep bunları şey yapıyorduk, biz tartışıyorduk geçtiğimiz dönemlerde. Şimdi burada <clears throat> yani bu işte sizin ilham konusuna geleyim. Aslında bunun böyle süresinin uzatılması da Hollywood'un film endüstrisinden kaynaklanan bir şey. O da şudur, aslında Hollywood'un film endüstrisi işte geçmiş çağların masallarından işte Kırmızı Başlıklı Kız, Pamuk Prenses falan onlardan toplayarak yazdığı öyküleri, halk öykülerinin telifini aslında görsel olarak 100 yıl korumaya çalışıyor. Neredeyse o öykülerin, halk öykülerinin kendisini teliflemeye çalışıyor. Demek ki bu yaratıcılıkla toplumsal fayda bir yerde o çark kırıldı ve ondan sonra toplumun tersine, aleyhine işlemeye başladı bu çark. Ve internetin ortaya çıkışıyla tam tersine daha da ileri olarak buna ket vurmaya çalışıyor. Artık toplumun paylaşım kültürüne ket vurulmaya çalışılıyor. Ben Erdil Yaşaroğlu, işte Selçuk Erdem ya da işte Spotify, Fizi derdinde değilim. Burada hem yaratıcı endüstri hem de toplum arasında bir denge bulunacak. İnterneti de yeni medyayı da yeni yaşam alanını da gözetecek bir işleyiş bulmaya çalışmamız lazım. Dolayısıyla işte burada bu hakkaniyet üzerinden olaya yaklaşmamız ve herkesin bu hakkaniyet, bu işte adalet duygusunu da getirecek bu hakkaniyet üzerinden yaklaşması lazım. Yoksa mevcut yasalar üzerinden ben şu kadar para kazanayım demeye başladığınız zaman o zaman kültür sanattan söz etmeniz de mümkün değil. Hem de kendi kitlelerinizin yavaş yavaş size dönmeye başladığını görürsünüz. Yani şimdi İlhan Şeşen diyor ki ben işte ıslığını bile çaldırmam. Kimse senin ıslığını çalmazsa senin müziğin nasıl yayılacak?
Aynen öyle.
Yani dolayısıyla ikisi arasında bir şey bulunması lazım. Bir orta nokta bulunması lazım. Bakın hani işte yavaş yavaş da toparlama noktasına gelirsek şunu söyleyebilirim. YouTube mesela bunun şeyini bulmak üzere ya da yavaş yavaş doğru yolları buluyor. Yani mesela siz diyelim yıllar önce ben aslında daha YouTube bile yeni çıkmıştı. Belgesel Sinemacılar Birliği var. Orada da işte yönetim kurulunda yine rahmetli anayım benim kuzenim Kemal Öner vardı. Beni bir şeye davet etti. İşte o zaman yeni medya dersi falan veriyorum ben. Belgesel Sinemacılar Birliği'ne davet etti. Onlar da işte bu internetin çıkışıyla telif haklarını falan tartışıyorlar. Ben de o zaman YouTube yeni çıkmış. Dedim ki YouTube'a koyun ve YouTube'dan isteyin bu şeyi, temeli. Şimdi bu telifi şeyden isteyin dedim. YouTube'dan isteyin dedim. Şimdi onlar dediler ki ama işte bizim yerimize başkası koyarsa ne olur? İşte onlar mı alacak bu telifi falan gibi bir takım kaygılarla yaklaştılar. Ben dedim ki ya onların da bir yolu bulunur. Fakat son 3-4 yıldan beri YouTube onun yolunu buldu. Nasıl buldu? Şimdi diyelim Belgesel Sinemacılar Birliği şu anda kendi belgesellerini YouTube'a koyup kaydettirdikleri zaman YouTube onu bir X-ray'den geçiriyor, bir scan'den geçiriyor ve her aslında sekansı kaydediyor orada. Ondan sonra başkası koyduğu zaman bunu aslında belgeselcinin kendisine yazıyor bunun hakkını, telifini. Dolayısıyla <laughs> aslında işte öz olarak YouTube ortamına, YouTube ekosistemine konulan herhangi bir şeyden o belgeselci ister korsan paylaşılsın, bu ister kendisi paylaşsın, oradan o ekosistemden para üretmeye başlıyor. Şimdi o zaman neyi teşvik etmeye başlayacak? İlhan Şeşen gibi değil, tam tersine diyecek ki arkadaşlar daha çok koyun. Daha çok koyun.
Tabii.
Ha.
Ha, yani buyurun siz de koyun. Hatta diyecek ki arkadaşlar benim belgesellerimi değişik kanallardan yayınlayanların şeyine ben %10 veriyorum diyecek bu sefer onlar da. Dolayısıyla işte burada bir affiliate, bir hani şey yöntemi kurulacak, bir komisyonculuk yöntemi kurulacak, edilecek ve gerçek model yavaş yavaş en azından video endüstrisinde YouTube üzerinden bulunmaya başlandı. İşte bizim böyle rasyonel, böyle akılcı modellere ihtiyacımız var. Dolayısıyla hani burada gelmemiz gereken noktalar karikatürde de bu, müzikte de bu, videoda da bu, resimlerde de bu. Yani burada iki şey geliştirmemiz gerekiyor. Hem toplumda evet karikatürcülerin şu hakkı var, sinemacıların, müzikçilerin şu hakkı var. Herhangi birinin fikri mülkiyetine ticari ya da onun izin vermediği manevi anlamda ama ıslık çaldırma falan artık hani biraz onu geçelim. Bu anlamda ona suistimal etmek onu bir etik dışı ve daha ilerisinde hukuk dışı bir şey olabilir. Ama öte yandan bunun hangi noktada etik dışı, hangi noktada hukuk dışı olduğunu bu kültür sanat endüstrisinin şeylerinin de kültür sanat camiasının işte seçkin insanlarının da biraz düşünmesi ve kafa yorması lazım. Yani mevcut telif sistemi var. Ben onun üzerine ıslığımı çaldırmam, karikatürümü paylaştırmam ya da paylaştırandan da işte şu kadarlarca lira para talep ederim demek yakışmıyor arkadaşlar. En azından yakışmıyor size.
Peki, çok teşekkür ederiz ama bu sosyal medyanın etkisini bir başka programda hakikaten konuşalım.
Olur.
Önemli. İyi günler diliyorum.
Çok teşekkürler, iyi günler. Herkese iyi günler.